Yurt dışı planı yapan vatandaşları ilgilendiren pasaport harçları ve yurt dışı çıkış harcı iki bin yirmi altı yılı itibarıyla yeniden belirlendi. Resmi gazetede yayımlanan karara göre bir Ocak iki bin yirmi altı tarihinden itibaren yeni tarifeler yürürlüğe girdi. iki bin yirmi altı yılı için yeniden değerleme oranı yüzde yirmi beş virgül kırk dokuz olarak açıklanmıştı. Ancak bu oran Cumhurbaşkanı kararı ile yüzde on sekiz virgül doksan beş olarak uygulanmaya alındı. Buna rağmen pasaport harçları ve yurt dışı çıkış harcında dikkat çeken artışlar yaşandı. Güncellenen tarifeye göre altı aylık pasaporttan iki yıllık pasaporta kadar tüm sürelerde harç bedelleri artırıldı. Yeni düzenlemeyle birlikte en düşük pasaport harç ücreti iki bin sekiz yüz altı Türk Lirası oldu. Yapılan zamlar, yurt dışına çıkmayı planlayan vatandaşların seyahat bütçelerini yeniden gözden geçirmesine neden oldu.